Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. Aslişah Alkoçlar eşinden on beş milyon T L'lik e, evlilik ve bebek müjdesi olarak hediye geldi. Şehirden uzakta bir küçük ev kiralayan Kaan Demirağ e, bir, e, çokça uzun süreli bir ev kiraladığı öğrenildi ve on beş milyon T L ödedi. Aslişah Alkoçlara hem evlilik hem de bebek müjdesi hediyesi olarak. En son güncel haberlerin hepsi kanalımda. En son yeniliklerden en önce siz haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.